Merhaba teknoloji severler. Bir videoda daha karşınızdayım. Bu videoda telefonumuzun hafıza kapasiteleri belli. Biraz da eski bir telefon kullanıyorsak tabii ki 32-64 GB kapasiteye sahip ki şu andaki çektiğimiz 4K video fotoğraflarla o hafıza çabucak doluyor. Onun dışında indirdiğimiz dosyalarla beraber kapasite tamamen dolmuş oluyor. Bunun çözümü ne yapıyoruz? Normalde dönüştürücüyü takıyoruz ve USB'mizi taktık. Taktıktan sonra da ne yapıyoruz? Direkt yedekleyebiliyoruz dosyalarımızı. Bakın gördü. Doğru mu? Buradan yedekleyebiliyoruz. Ama bunların da kapasitesi genelde fazla olmadığı için ya da yüksek kapasitelerin fiyatları daha yüksek olduğu için bu yedekleme yöntemi pek ekonomik olmuyor. Bunun yerine ne yapmak lazım? Tabii ki en ideali, çünkü bu USB'de tuttuğunuzu bir yerde bir şekilde hard diske aktarmanız gerekiyor. Bunu direkt hard diske aktarsak nasıl olur? Daha iyi olur tabii ki. Ne yapıyoruz? Bunun için taşınabilir bir hard diskimiz var. Tamam, süper. Peki takıp kullanabiliyor muyuz? Taktık. Görüyor mu? Işığı yanıyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Işığı yanıyor, görüyorsunuz. Cihazda görüyor mu? Henüz görmüyor. Tabii diyeceksiniz ki bu hard diskin iki tane USB kablosu var. Evet, normal şartta bu kabloyu bilgisayara taktığınızda direkt görmesi lazım. Şimdi bunu da taksam yine görmeyecek. Şimdi bunun için bir çözümüm var benim. Nedir? Dışarıdan bir powerbank bağlamak. 20.000 wattlık bir powerbank rahat rahat işinizi görür. Daha düşükleri deneyebilirsiniz. Ama 20.000 watt benim işimi çözdü. Şimdi bakıyoruz tekrar. Gördü mü? Hala görmüyor. Ne yapıyorum? Bunu da powerbank'e bağlıyorum. Powerbank'le gördü. Işığımız yanıyor. Ve ne oldu? Bakın hard diski gördü. Hem de nasıl gördü? Bakıyoruz. Bütün dosyayı gördü. 320 GB'lık hard diski görmüş oldu. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Ciao ragazzi.